Evet.
Kadıköy'deki baskına.
Evet.
Bize anlatsanıza, yani Fadime Şahin, siz, Ali Kalkancı, sizin versiyonunuz ne burada? Siz nasıl anlatıyorsunuz bu olayı?
Bir insan evinde gürültüsüyle komşusunu rahatsız etmiyor. Öyle mi? Kimsenin duvarına çivi çakmıyor. Hiçbir hadisesi yok. Kendi evinde ve medeni kanuna göre, yani İtalyan kanununa göre 18 yaşını geçmiş, akli melekesi yerinde, üniversiteyi bitirmiş bir hanım ile bir evde beraber bulunuyorsunuz. Hangi medeni kanun, hangi ceza, hangi insanlık buna fetva veriyor ki basın ordusunu polis arkasına takıyor ve geliyor kapıyı kırıyor, içeriye giriyor, yatak odasının filmini alıyor. Hiç bunu düşündünüz mü? Hiçbir Müslüman yazar bunu düşündü mü? Bu zaviyeden bakabildi mi? O gün gazeteciler yazıyor. Bazı en sağlam Müslüman, güya Müslüman yazarlar. Efendim saçlarımın dibinden sivilceler çıktı. Saçlarının dibinden sivilce çıkacağına vicdanını biraz konuştur. Bir insanın evine baskın yapılıyor. Bir insan ailesiyle beraber otururken kapısı kırılıyor, içeri giriliyor, yatak odasının resmi çekiliyor. Bu dünyanın neresinde görülmüş? Bu nasıl insan haklarıymış? Bu nasıl Müslümanlıkmış? Bu nasıl vicdanmış? Niye buradan bakmıyor ki? Müslim Gündüz ne yapmış? Herkesin yaptığını yapmış. Kim tuvalette değil, evinde tuvalete gitmiyor? Kim banyodan çıkarken kravatını takıp da çıkıyor? Öyle mi? İnsanın evinde ne yapar insanın evinde? Çıplak da gezer, giyinik de gezer, yan üstü de yatar, kafa üstü de dikilir. Evin özelliği budur.
Sizin onunla birlikte ne işiniz olduğu da konuşuluyor.
Peki orada... Yani bunun kadar, efendim,
Yani sizin gerçekten ailem diyorsunuz ya, gerçekten aileniz olup olduğu, olmadığı.
ben dinen nikahlıydım onunla. Ben dinen nikahlıydım onunla.
Niye o gün nikahlıydık dediniz?
Nasıl?
20 yıldır nikahlım dediniz.
O başka mesele. Ben orada bulunan hanımla dini nikahım vardı. Peki laik sistemin benim dini nikahımı sorgulamaya ne hakkı var? Laik sistem onun nüfusuna bakar, 18 yaşını geçmiş mi geçmiş. Ağzını kapatır, kıçının üzerine oturur.
O nikah ne oldu sonra?
Laik sistemin ne diye bana soruyor, sen dini nikahın var mı yok mu? Kendisine ne?
O nikah ne oldu? Nasıl düştü? Düştü mü?
Ne yapacaksınız?
Ne zaman düştü? Yani
Laik sistemdeyiz beyefendi, olur mu böyle sual? Dini nikah diye bir şey yok, laiklik kabul etmiyor bana.
tamam. O zaman şuradan, oradan şuradan getirerek sorayım. Sonra bu olayla ilgili başka iddialar ortaya atıldı.
Sen de ki 18 yaşındaki hanım o zaman 25 yaşındaki hanım şimdi nerede?
Sizin aileniz olduğunu söylediğiniz Fadime Şahin'in sizin yanınıza yerleştirildiği, bir süreçten geçirildiği, aslında işte göründüğü gibi bir kadın olmadığı öne sürüldü.
Bunlar kapıyı kırıp içeri girme sebebi olabilir mi?
Onu konuşmuyorum. O konuda evet, o görüntüler gerçekten çok nahoştu, olmaması gerekirdi ama oldu.
Olmaması lazım değil. Bunun hesabı sorulacak. Bu böyle olur mu?
Peki, peki. Ama ondan sonra Fadime Şahin'in de sizin ailem dediğiniz kadının da aslında göründüğü gibi insan olmadığı ve bir sürecin sonunda sizin yanınıza yerleştirildiği, hatta şöyle söylendi gıyabında bu, konsomasyon yaptığı bile sürüldü. Ergenekon'la bağlantılı olarak.
Bunların meseleyle ne alakası var? Bir insan hakkı hukuku ihlal ediliyor.
Başından beri konuştuğumuz şeyle alakası var.
Bununla hiçbir alakası yok. Olabilir. Yani şimdi ben sizin ne olduğunuzu ben ne bileceğim yani Allah bilir.
Ama peki şöyle bir sakinleşelim.
Öyle şey olur mu? Yani bunun kapı kırmak için bir mazeret olması mümkün müdür? Hadi polis geldi. Hadi polis geldi. Arkasına basın ordusunu takıp bekleyen, gelmeyen bir kameramanı bekleyip o da gelsin öyle girelim demesi.
Bir şey söylemek istiyorum. Bu konuda söylediklerinizde size tamamen hak veriyorum. Ama siz bu süreçte çok önemli bir aktördünüz. Hep göz önündeydiniz.
Yine aynı aktörüm.
Bugün gene o olayları size anlatın diye sizi buraya davet ettik ama bu aktörlerin de eğer bu öneme ulaştıysanız, bu kadar belirleyici bir rol üstlendiyseniz bu tür sorulara da cevap verebilmeniz gerekir.
Yine aynı aktörüm. Laisizm. He. Evet. Ben kızmıyorum. Ben kızmıyorum.
Tamam. O yüzden size şunu soruyorum.
Cevap veriyorum. Cevap veriyorum.
Fadime Şahin'le olan ilişkinizde sizinle sonradan şüpheli gördüğünüz bir şey çıktı mı ortaya?
Size ne?
Geriye doğru baktığınız zaman.
Yok size ne? Hiç, hiç de lazım değil. Fadime Şahin ne olursa olsun hiç beni alakadar etmez. Ben o gün medeni kanuna göre hiçbir suç olmamak şartıyla hiçbir suç unsuru yok. 25 yaşında üniversiteyi bitirmiş bir hanım benimle beraber arkadaş arkadaş oturuyoruz. Laik sistemi bundan başka sual sormaya hakkı var mı?
Peki şöyle bir soru.
Ben laik sistem adına sormuyorum.
<laughs> Gazeteci
Ben
Ben laik
olarak.
sadece
sisteme söylüyorum zaten. Karşımda kamera var, ona söylüyorum.
Şimdi Müslüm Bey, size bir tuzak mı kurdular?
Laikler dinlesin. Hayır. Ne tuzağı olacak?
işte bunu soruyoruz.
O olay bir tuzak değil miydi?
Tuzak muzak değil, ne tuzağı? Geldiler kapımı kırdılar, içeri girdiler. Tuzak haberi olmadan bir yerde bir yolunu kesin.
Hayır hayır. Onu anladım, onu anladım, onu anladım ama
Evet. He.
Oraya kadar olanlardan bahsediyoruz.
şimdi şöyle de bir şey olmadı mı? Bir Aczmendi olayı yaşandı, efsane gibi oldu. Sürekli bir yerlerdeydiniz ve noktayı en azından o anda o noktayı o olayla koydular. Ve
Yeni başladı işimiz o zaman.
ama oradaki
Çok hiç mübalağa yapmıyorum. Aczmendi hadisesi yeni başlamıştır. Aczmendi hadisesi yeni başlamıştır.
peki şimdi
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar inanan laikler inanmazlar. Bizim için de hiç kıymeti yok. Onlar nasıl bizi insan görmüyor, biz de onları insan görmüyoruz.
haş.
Görürlerse biz de görüyoruz. Ha. Çünkü bir zaman bir hakim öyle söyledi. Ben Müslümanları adam görmüyorum diye bir şey söyledi. 96 senelerindeydi. Biz o cins insanları hiç adam görmüyoruz. Şimdi bakın. Bizim bu memlekette bir iddiamız var. Bir davamız var. 2003'e kadar bunun partiyle hiç alakası yok. Partisiz konuşuyorum. Ben parti işini sevmiyorum. Hayatım herkese malumdur. Parti işini sevmiyorum. 2003'e kadar Türkiye bir çeşit geldi. Ben bunu kitaplarda, Risale-i Nur'da gördüğüm şekilde konuşuyorum. 550 sene, 550 sene İstanbul'u ayakta tutan bir kuvvet vardı. Bu kuvvet 2003'te doldu.
Bu kuvvet 2003'te doldu. 2003'ten sonrası ayrıdır.
Müslüm Gündüz, Müslüm Bey. Özür dilerim, süremizi çok aştık. Burada bitirmemiz gerekiyor.
Ben bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Laikliği savunan birisiyim. Sizinle hiçbir alıp veremediğim yok ama sizin de benimle alıp verememeniz olması kaydıyla. Yani burada hepimize yetecek kadar yer var.
Ben insanları çok seviyorum.
İyi o zaman. Peki.
İtimat edin, ben insanları hiçbir kayıt ve şart koşmadan, benim konuşmam fikirleredir, inançlaradır.
Peki, burada bitirelim mi? Tamam.
Tamam.
Katiyen insanlarla münasebet şeyim yok benim.
Evet. Peki. Dediğim gibi gerçekten süremizi çok aştık. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, anlattığınız için. Biliyoruz pek çok kişinin de tepkisini çekti bu yayın belki ama söylediğin gibi evet, yani işimiz bu.
Ne yapalım? Bizim işimiz bu.
Gazetecilik yapıyoruz.
Evet, gazetecilik yapıyoruz.
Başka da bir niyetimiz yok.
En azından 28 Şubat tartışmasına bir katkı olsun diye bunu yaptık. Müslüm Gündüz'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Nitekim işte o benim aileme tecavüz ettikleri zaman, benim harimi namusuma girdikleri zaman polisle gelip kapımı kırıp benim içerideki hususi ahvalimi bütün ekranlara aktardıkları zaman benim hakkımda yapılan bir iftiraydı. Ne dediler? Ben güya polisi aramışım. Demişim ki niye geciktiniz? Bunu söyleyen adam bilmem ne kabaklı. Bunu Malatya'da mahkemeye verdik. Orada mahkemede mahkum ettik. Hem maddi hem manevi tazminata mahkum ettik. Ondan sonra o aynı sözleri tekrar eden bir kişi daha vardı. Onu da mahkum ettik. Bu mahkumiyet kararları var elimizde.
Müslüm Bey, bir şey araya girmek istiyorum.
Şimdi sarımsağa gelirsek, yani sarımsak, tabii size şey vereceğim.
Evet. Evet.
Tabii şimdi sarımsak böyle demiş. Der. Yani herkes herkes hakkında aynı şey, başka daha çok şey söyleyen bilir mi? Söyler. İspatı var mı? Yok.
Müslüm Bey, aradan geçti 15 yıl.
Öyle değil mi ya?
Siz dönüp baktığınızda o dönem birileri tarafından kullanıldığınızı düşünüyor musunuz?
Evet. Evet.
Çünkü bir anda sahneye çıkmıştınız ve bir anda siz ve beraber müritlerinizle beraber gündemi müthiş hem meşgul etmiştiniz hem de büyük bir kesimde provoke etmiştiniz.
Şimdi bakın,
Ne düşünüyorsunuz bugün o günlerin muhasebesini yaptığınız zaman?
ben bir şey, <laughs> ben o hususta size çok katı bir şey konuşacağım. Biz onları kullanmaya çalıştık, onlar bizi kullanmaya çalıştı. Çok katı konuşuyorum.
Ne demek bu?
Aynen niyetimi söylüyorum. Biz, bu şu demektir. Biz Risale-i Nur talebesiyiz. Biz Risale-i Nur'un bütün dünya çapında tanınması, okunması, bilinmesine hizmet eden gönüllü askerleriz. Gönüllü askerler, yani Risale-i Nur askerleriyiz. Yani bu işin gönüllüsüyüz. Şimdi ben basını kullanarak, Ve bu manipülatörler kullanarak Risale-i Nur'un tanınmasını, Risale-i Nur'un Aczmendi hakikatinin anlaşılmasını, Risale-i Nur'da bir zikir olduğunu, bir fenafil ihvan olduğunu, Risale-i Nur'un memleketin kaderinde söz sahibi olduğunu ispat etmek için bunu büyük bir fırsat olarak kullandım.
Ama bir yandan da bu dediğiniz, bahsettiğiniz kutsal şeylere ihanet etmediniz mi özel hayatınızda yaşadığınız gayri ahlaki ilişkilerle?
Yani ben onları kullandım. Hayır, ben bir dakika. Ben şimdi
Bunlar da konuşuldu. Bir tek bu sizin şeyiniz konuşulmadı ki.
gayri ahlaki değildi. Bakın. Şimdi bakın ben size söyleyeyim. Bunun maksadı yani hiçbir gayri ahlakilik yoktur. Ben bir Müslümanım. İslam'da illa belediyede nikah yapmak mecburiyeti yoktur. Hatta bunu tekrar ediyorum. Çok defa söyledim. Yalnız belediye nikahı ile evlenen adamın dünyaya gelen çocuğu nesebi gayri sahih olur. Çok açık konuşuyorum.
Bu sizin evet, bu sizin inancınıza göre.
Bunu hangi hocaya sorarsanız sorun. Çünkü o hükmün Allah adına, ha benim inancıma göre.
Yani neyse, onu şimdi başka bir yere geçmeyin. Biz sizi konuşuyoruz yani.
Ha, şimdi ben aynı noktaya geliyorum.
Sizin meselenizi konuşuyoruz.
Şimdi Fadime Şahin'le olan münasebetimde Fadime Şahin benim nikahlı, yani İslam dinine göre nikahlı ailemdi.
Ama o bunu kabul etmedi.
Benim
Sizin onu kullandığınızı söyledi. Yaptığı açıklamalarda, televizyon programlarına katıldı. İzlemişsinizdir onları da.
şimdi bakın ben size o meselede şöyle bir şey söyleyeyim. Hani Nasrettin Hoca'ya demişler ya, işte hoca niye buradan düştün, niye şey ettin? Demiş ki damdan düşen biri varsa onu bana getirin. Siz o günün anaforunda bir Fadime Şahin'in nasıl baskılara maruz kaldığını tahmin edebiliyor musunuz? Nasıl şantajlara maruz kaldığını tahmin edebiliyor musunuz?
Müslüm Bey, sonrasında Fadime Şahin'le görüştünüz mü sonrasında?
Ne gibi bir baskılara maruz kaldığını tahmin edebiliyor musunuz? Ben onu müdafaa sadedinde konuşmuyorum.
Evet.
O günkü realiteyi söylüyorum. O gün öyle bir hava vardı ki bir Adalet Bakanı, bir Dahiliye Bakanı, bir binbaşının ağzından çıkacak emri bekliyordu. Hakikat buydu 28 Şubat'tan evvelki hakikat. Yani zahiren bir erbakan başbakandı. Bir bilmem kazan, çömlek, çanak bilmem neydi. Fakat bunların hiçbir realitesi yoktu, hiçbir fonksiyonu yoktu, hiçbir kuvvetleri yoktu. Bunlar kendileri bugün itiraf ediyorlar.
Peki Müslüm Bey, biraz önce sorduğum soruya yeniden dönersek, evet,
Böyle bir vasatta bir beçare kadına... Evet.
siz dediniz ki ben de kullandım ama kullanıldım da diyorsunuz. Bu mesela nasıl kullandığınızı anlattınız.
Hayır, öyle demiyorum.
Ne diyorsunuz?
Öyle demiyorum. Bakın diyorum ki onlar kendilerine göre kullandı zannettiler. Biz de kendimize göre kullandı zannettik.
Ve biz kullandığımızı, yani oyunun neticesi belli olur. Şimdi bir şeyde, bir ringde atılan yumruk sayılmaz. Neticede knockout olana bakılır.
Kim knockout oldu peki bunda?
Biz şimdi buradayız, Allah'ın izniyle davamızın başındayız. Ha, bunda knockout olanlar Çevik Bir Hazretleridir. Çevik Bir benim hakkımda açılan davaların yarısından fazlasında imzası olan insandır. Çevik Bir benim davalarımın, açılan davalarımın ki ben 32 sene, takriben 32 sene kesinleşmiş gün giydim. Kesinleşmiş. Ve 4 senede bilfiil hapishanede yattım. Eğer af çıkmasaydı benim, yani o Ecevit afı dedikleri, Rahşan afı dedikleri o af, basın afı çıkmasaydı benim 32 sene kesinleşmiş günüm vardı ve bunların ekserisinde Çevik Bir'in imzası vardır.
Müslüm Bey.
Şimdi
Evet.
ringde atılan yumruk değil, knockout olana bakıyoruz. Allah büyüktür. Allah hakları ihkak edicidir. Allah onları mağlup etti, bizi galip etti.
Müslüm Bey, bugün baktığınız zaman 15 yıl öncesinde yaşadıklarınız ve yaşattıklarınız için pişmanlığınız var mı hiç?
Çünkü biz haklıyız, bizim şeyimiz yok. Hayır. Hayır. Hatta ben size bir şey söyleyeceğim. Bakın, o 28 Şubat hadisesi öyle zannedildiği gibi çok masum bir hadise değil. 90 seneden beri bu memleketin ülafesini yiyenlerin elinden almak için bir Erbakan grubu ortaya çıktı.
Peki bir dakika, ben evet çok çok geniş bir analiz oldu.
O Erbakan grubu dediler ki biz de buna ortak olacağız.
Ben sadece siz pişman mısınız diye onu sormak istiyorum.
Niye geniş analiz olsun ki? Biz bu işlerin içerisindeydik. Yani 28 Şubat'ı sorgulamıyor musunuz? Ben de onu anlatıyorum.
Ben sizin pişman olup olmadığınızı soruyorum.
Şimdi bakın, o günde olan şeyin efendim
Yoksa genel bir sorgulamaya girmek istemiyorum. Çok genel bir sorgulamaya girmek istemiyorum. Sizin şahsınızda soruyorum ben.
yok, ben asla yaptığım işlerin hepsi bence kıymet ifade eden şeriat kanunlarına göre, Risale-i Nur'un düsturlarına göre ve umumi ahlak kaidelerine göre hiçbir beni utandıracak hadise yoktur.
Peki.
Ben size soruyorum. Yani sizin evinizin kapısı kırılsa Laletay'ın herhangi bir saatte acaba içeride neler bulunur ki? Benim başıma gelen hadise budur.
Yani neyse, bu sizde böyle bir şey polemiğe girmek istemiyorum.
Hiçbir vicdan sahibi demedi ki ya arkadaşım,
Şeyle hani benim evimde ne bulunur, sizin evinizde ne bulunur? Yani o günlerde kaldı.
ya ben sizinle rica ediyorum, özür diliyorum.
Evet yani şey yok estağfurullah ben peki.
Sizden özür diliyorum. Sizden kastım başka. Yani herhangi bir kimsenin Laletay'ın günün herhangi bir saatinde arkasına basın ordusunu takmış, içeri girmiş, kapıyı kırmış ve girmiş.
O evde her şey görülmez mi yani?
Peki Müslüm Bey.
Böyle bir vaziyet vardı. Şimdi bizim bugün bütün bunlar açığa çıksın diye, o günün olan işlerinin hepsinin encamı ortaya dökülsün diye cidden bütün arkadaşlarımız iş yerlerinden izin aldılar fedakarlıklarla. Yani biz fakir insanlarız. Bir yol parası bize dokunuyor yani. O bin türlü fedakarlıkla çıkıp Ankara'ya geldiler.
Anladım.
Biz Ankara'da gidip dilekçelerimizi verecektik.
Anladım. Onu da veremediniz anladığım kadarıyla.
Buna polis engel koydu.
Peki.
Ben ondan şunu anladım.
Ama aynı şeyleri ben evet.
Ben ondan şunu anladım. Bizim müdahil
Evet. Yani
olmamızı istemediler. Çünkü biz müdahil olursak ortaya bütün pislikler dökülecektir.
peki.
Katiyetle bunu böyle söylüyorum. Başsavcı da buna onun için engel oldu. Oradaki polis şefleri de. Benim kanaatim budur.
Müslüm Bey, teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Belki de savcılar da duymuştur. Sizin gibi önemli bir 28 Şubat'ın çok önemli bir aktörüydünüz.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Belki de başvurulacak isimlerin başındasınız. Söyleyecekleriniz önemli diye düşünüyorum. Bu yüzden sizi programımıza konuk ettik.
Teşekkür ediyorum.
Baskın olayı bir tezgahtı değil mi?
Baskın olayı tezgahtı, şöyle bir tezgahtı. Bu yakın zamanda, yani 2 sene evvelki bir şeyden, muhaberattan bahsedeceğim size. Bir arkadaşımız Bursa'dan İstanbul'a geliyor. Böyle sünnet seniye kıyafetiyle. Yalova'da bir devriye araba, karakolun önünden geçiyor kendisi. Oradan bir konser çıkıyor. Biraz görüşebiliriz mi diyor. Olur, hayır. Gidip oturuyorlar. Diyor ki o baskın hadisesinde ben vardım diyor. O baskın hadisesinde ben vardım. Ve ben de filanca cemaat fikriyatında bir adamım. 437 kişi o baskında, 437 polis çevre illerden toplatıldı. Ve orada 3 gün pusuya yattık. Basını vesaireyi ayarladıktan, hazırladıktan sonra bu baskını yaptık.
Bunu yapanlar
Malum cemaat.
yani paralel yapı diyorsunuz.
Evet.
Nerede tanıdınız bunu? Nereden geldi?
Fadime benden, Fadime Hanım benden bir arkadaşımızdan telefonumu almış. Ben o zaman Elazığ'daydım. İstanbul'a gelmemiştim. Ve bir gün bir telefon. Ben gayet dardayım, müşkül vaziyetteyim. Yani intihar etmeyi düşünüyorum vesaire vesaire. Bir çığlık, bir yani normal ses var, bir de çığlıkla gelen sesler var yani. Kardeşim ben şu anda Elazığ'dayım.
Görüşmek imkanımız da yok. Yani benden çok daha âlâ da insanları bulabilirsiniz. Hocam ben edindiğim malumata göre, tetkikata göre herhalde sizin bana destek olabileceğinizi düşündüm. Neyse, lafı uzatmayalım. Ben İstanbul'a geldim. Ve geldi. Şeriata göre, fıkha göre nameşru olmayacak bir tarzda, yani meşru bir tarzda konuşmak imkanımız hasıl oldu.
Ne demek o?
Yani ben kendi dini inancıma göre dinim neyi emrediyorsa o formaliteyi yerine getirdim. Rahat konuşabiliyorum.
Ne demek?
Baş başa konuşabiliyorum.
Hayır, ne demek? Onu anlatsanıza bana, ben bilmiyorum.
Onu siz biliyorsunuz değil mi?
Hayır, bilmiyorum.
<laughs> Yani dini nikah.
Anlatın. Bilmeyen çok vardır onu. Ha, dini nikah yaptınız.
Evet. Yani ben öncesini geçiyorum. Ve ben bu hanımda gördüğüm şuydu. Cidden vicdanen o kanaata vardım ki bu büyük bir hakarete uğramış ve büyük bir kendi hususunda ve İslam cemaati hususunda büyük bir tehlike arz ediyor.
Peki ama Müslüm Bey, şuraya benim asistanım geldi.
Evet.
Nilgün. Siz ne dediniz? Benim olduğum yere bir kadın gelmesin.
Evet.
Ha. Yani şeytan görmüş gibi rahatsız ediyor sizi.
Yok, şeytan görmüş gibi değil.
Peki şeytan görmüş gibi değil.
Şeriat ölçüsünü söylüyorum.
Ha peki.
Yani hanımlar erkekler gibi Allah'ın huzurunda abittirler.
Tamam.
Yani çok hanım var ki takvada bizim gibi 40 taneyi cebinden çıkarır.
Oo, orada hiç şey yok.
O ayrı mesele.
Orada hiç yok.
Ha.
Şimdi
Ve o hanımda da belki öyle bir iman var ki benden çok, ama fıkıh ölçüleri ayrı.
ama Fadime Şahin'i yanınıza alıyorsunuz.
Evet, dini nikahtan sonra konuşmaya başladım. Baş başa.
Niye dini? Ama hiç görmediniz mi daha önceden?
Daha evvel geldi, ben onu konuştum. Kaç yerde konuştuğum için tekrar etmiyorum.
Ha.
İki seferinde geldi. Ben dış kapıyı açık bıraktım. Dış kapıya yakın bir oda vardı. Onun da kapısını açtım. O zaman harem olmuyor. Yani baş başa kalınmış olmuyor. Oradan geçen görüyor çünkü.
Ha.
O şekilde iki defa görüştüm. Üçüncüyü artık dedim ki, onun için artık dedim ki sana yardımcı olmak isterim.
Kanaat getirdiniz.
Ama yani dinimin de emirlerini yerine getirmek mecburiyetindeyim. Ve bu hanımla nikah yaptıktan sonra da kendisi de oradadır. Kim de tahkik edilirse edilsin, ben ona elimi sürmüş değilim. Katiyetle. Yani zevciyet muamelesi yoktur aramızda. Kendisi de bulunup sorulabilir. Katiyetle ona bir baba gibi, yani bugün boşadığım için bunu konuşuyorum. Yoksa fıkıhta bu yasaktır. Bir baba muamelesi yaptım. Ona yardımcı olmaya çalıştım.
Peki o evde yok muydu? O sizin baskın olan evde.
Ama şimdi o vardı. Şimdi o şöyle oldu. Ben cumartesi günüydü. Özür diliyorum. Banyo yapıyorum.
O da kapı anahtarı var. Çünkü artık harem mahremiyeti yok. Kapıyı açmış gelmiş odaya geçmiş. Ben banyodayım. Bir gürültü başladı. Üstte de tamirat var. Fakat baktım bu gürültü tamirat gürültüsüne benzemiyor. Peştemalı sardım, bir bakayım dedim, neyin gürültüsüdür bu? Kapıya doğru giderken onlar kapıyı kırıp açtılar. Girdiler içeri. Polis girdi içeri. Çelik yelekler giymiş. Arkasından da bir basın ordusu içeri girdi.
Yani öyle yataktaydı da bilmem neydi de falan filan.
Hayır efendim, hayır, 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 hayır. Şimdi orada bunun İslam cemaatine getirmek ihtimali olan tehlikeleri ve buna vicdanen bir şey yapabilir miyim? Yani bir insan dara düşmüş ve gelmiş kapınızı çalmış içeri giriyor.
O
İlla benim şu sıkıntıma derman sizi görüyorum. Yani evet, benim gibi topun ağzındaki bir adam tedbir edebilirdi. Doğru. Yanlış yapmışım. Doğru. Yani ona bir şey demiyorum. İsabetlidir demiyorum.
yani ondan yararlanmışsınız izlenimi çıktı.
Ha, bunu öyle lanse ettiler.
Güzel bir kadından şey yap.
Alakası yok.
Yani bula bula onu mu buldunuz?
Alakası.
Başkası yok, birçok derdi olan kadın var, birçok şeyi varken diye.
Alakası yok. Yani şimdi o şekle girdi. Ve maalesef Kemalist Nurcular da bunu kendine vazife bildiler.
Cemaatten bahsediyorsunuz gene.
Cemaat memaat meselesi değil. Kemalist Nurculardan bahsediyorum.
Çok karıştı da onun için ben şey yaptım.
Şimdi
<laughs> Yani yerine oturtmaya çalışıyorum şeyi.
kaderin hükmü başka oluyor.
Amma da oyun içinde oyun yaşanmış ya.
Kaderin hükmü başka oluyor. Yani ben oradaki niyetim Allah da biliyor, kendim de biliyorum, vicdanen de rahatım ki sebep buydu.
Anladım.
Ama kader başka türlü örmüş.
Anladım.
Kader başka türlü ölmüş.